Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Bu girişleri geçeceğim çünkü şu an bahçedeyim. İlk defa böyle bir deneyim yaşıyorum bahçemde. Bilmiyorum, çok değişik bir duygu açıkçası. Çünkü etrafta komşularımız var. Ama neyse ki evdeler. Hiçbiri bir şey demiyor neyse ki. İyiyim yani, orada rahatım o konuda. Dedim ben de dışarı çıkıp bir makyaj yapayım. Bir önceki videomda sohbet videosu yapmıştım onu. Psikolojim tamamen bozuktu. Şu an iyiyim arkadaşlar. Sormuşsunuz. Şu an gayet iyiyim gerçekten. Karantina hepimizi bitirmiş durumda ama ben <laughs> yine de ayakta durmaya çalışıyorum. Felaketler felaketi diye. Uzatmadan makyaja başlayayım o zaman ben. Şimdi ben cildimi daha öncesinde nemlendirdiğim için burada nemlendirmiyorum. Fondötenle başlıyorum o zaman arkadaşlar yani. Klasik olan fondöten. Yine aynı fondötenimle. Çok güzel. Bunun kapatıcılığına bayılıyorum. Rimmel London'ın Lasting Finish Foundation'ı. Ama şeye benzemedi mi bu? Sunny Side Up. Oy. İngilizce konuşmak demek hava atmak değildir. Ben o fondötenin üzerine bir de bir açığını sıkıyorum arkadaşlar. Çünkü ten rengim buğday olduğu için benim. Değişik yani. Ne çok kapalı oluyor ne çok açık. Şöyle süreyim. Yalnız süngerimin kirliliği kaç kere yıkamama rağmen hala kirleniyor. Ay, şu saçımı da ata ata. Bu arada boynunuza da fondöten sürün ki tek ton gözüksün cildiniz. Ben boynuma da sürüyorum. Çünkü yüz ve boyun kısmının farklı tonlarda gözükmesi en nefret ettiğim şeylerden birisi. Neyse ki olay bir yerdeyim ki sokaktan geçenler aval aval bakmıyor. Anladınız mı? Yalnız şurası eşit oldu mu bilmiyorum ama bok var cidden, cidden bok var. Bakmasanız olmuyor cidden. Neyse ki yaptığım şey utanılacak veya çekinilecek bir yanı yok. O yüzden o kadar rahatım ki. Period.
Bol bol sürdüm kız. Şıkır şıkır oyna durma. Kime kalacak bu dünya? Çok geçmeden concealer'ıma geçiyorum. Concealer. Bayılırım. Gözaltı torbacıklarımı kapatan tek mükemmel şey. Gerçi benim gözaltı torbacığım yok. Çünkü ben çok gencim daha. Yaşımı sürekli soruyorsunuz. 16 yaşındayım ben. <laughs> 16. Büyük duruyorsun diyorsunuz ama yani ben 16 yaşındayım arkadaşlar. Lütfen beni 20 yaşında göstermeyi bırakın artık. Şöyle bol bol sürüyoruz. Bol bol. Bakalım başka kim görecek beni acaba? Bu arada videoya başlamadan önce yukarıdaki komşumuz gördü ve beni tebrik etti. Çok teşekkür ediyorum ona da buradan. Kolay gelsinler dedi. Sağ olsun benim komşularım çok iyi niyetlilerdir. Öyle hiç kimseye benzemezler. Ay ne yapacağım ben bunu şimdi? Dur dağıtacağım değil mi? Her neyse. Bu arada beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Çok güzel makyajlar yapıyorum. Şuraya bir yere koyarım. Beni oradan takip edin. Sanatsal makyajlarımı da görmüş olursunuz hep. Çünkü buradan sanatsal makyajlarımı yetiştiremiyorum. Bir ara denedim bir iki tane falan ama gerçekten çok zor. Uzun sürdüğü için ben o makyajlarıma tam 6-7 saat uğraşıyorum. O yüzden aşırı zor oluyor video çekip editlemesi. Şimdi gözümün altını pudralayacağım. Bebe pudrasıyla üstüme döküldü ve şu an ruh gibiyim ya. Ay her neyse. Şu an görseniz şuranın hali berbat. Berbat. Ay bir anda rüzgar çıktı diye ben şöyle Hollywood yıldızları gibi gözümün altını sabitliyorum. Ay çok güzel oldu. Şuradan rüzgar vuruyor. Şöyle güzel bir makyaj. Eyvah, çocuk sesleri duyuyorum.
İnşallah gelip videomun ağzına saçmazlar yani. Ya da prim olur, sıçabilirler. <laughs> Umurumda değil. Ay aşırı fazla bu arada. Kaşıma geçiyorum. Kaşım için şöyle bir Avon'un ürünü var. Bilmiyorum, Color Trend yazıyor. Bayağı rüzgar var şu an. Şöyle bir üründen kullanıyorum ki daha güzel duruyor kaşlarım. Ay tipime bak ayol. Bu karantina beni mahvetti, mahvetti. Kuaföre falan da gidemiyorum. Saçımı da kestiremiyorum. Şıkır şıkır. Kaşım da bittiğine göre gözlerime geçebilirim. Sizce 2020'den çıkar mıyız sağ salim? Hani görür müyüz dersiniz? Bence görmeyiz hani. Ama sizce? Bilmiyorum. Şeftali tonlarında bir açık ton aldım. Kriz bölgesine geçiyorum. Allah'ım taş gibiyim maşallah bana maşallah. Tütü tütü nazar değmez inşallah. Tüh! Sonra bir ton koyusunu alıp tekrardan geçeceğim orasını. Şu bölgeye biraz daha derinlik hissi katıyorum ki daha da güzel dursun. Daha koyu bir kahverengiyle orayı daha da belirginleştiriyorum. Bu arada arkadaşlar karantina günleriniz nasıl geçiyor? Yeniden sorayım ben size buna. Az çok verileceğiniz cevapları tahmin edebiliyorum. <laughs> Çünkü hepimiz aynı durumdayız. Ama evde kalın. Kesinlikle. Dışarı çıkmayın, evde kalın. Görüyoruz haberlerde 2 gün yasak geldi diye neler yaptı insanlar, dışarı çıktılar ve maalesef sosyal mesafeyi yine bozdular. Bence insanlar virüsten daha çok cahillikten ölecek gibi geliyorlar bana. Koronadan daha tehlikeli çünkü.
Şöyle en sevdiğim şöyle çok güzel. Yalnız döndü biraz ama olsun. Bu paletimi çok seviyorum. Çok az süreceğim zaten. O da glitterlı dursun diye. Kirpiklerimizi kaldıralım ve seksi bakışlar elde edelim. Bu arada umuyorum ki felaket haberlerinden sonra, umarım bu videoyu izledikten sonra güzel hissedersiniz. Yani 5 dakika falan da mutlu olsanız benim için çok büyük bir başarı demektir bu. Siz de evinizde oturarak makyaj yapın hanımlar, beyler. Makyaj yapan herkes. Yani evde olmanız demek süslenemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. İstediğiniz gibi giyinin ve güzel makyajlar çıkartın. Hatta bana da atarsanız çok mutlu olurum. Sizi yorumlarım biraz. Örnek alabileceğim şeyleri alırım. Taktiklerinizi yazın bana. Eleştiriye her zaman açığım çünkü. Gözümün altına düşen far parçalarını yine pudrayla süpürüyorum. Ki daha temiz bir makyaj elde etmiş olalım. Şöyle ki kontür işlemini en sona bıraktım. Bir farklılık yapayım. Bu sefer de en son kontürü süreyim dedim. Bakın şöyle ki böyle duruyorsunuz aynaya karşı. Böyle dik bir şekilde. Hafif böyle seksi bir bakış atıyorsunuz. Şaka bir yana. Dudaklarınızı şöyle yapıp sürüyorsunuz kontürünüzü. Şöyle ince bir fırça yardımıyla burnumun şu kenarlarına da sürüyorum ki burnum ince gözüksün. Highlighter yapayım da bari biraz parlayayım. Şöyle küçük bir fırça yardımıyla şundan ve şundan alıyorum.
Yalnız aynamın şeyine bak. İğrenç pislik. Ben bunları yıkıyorum, güzelce duruluyorum, temizliyorum. Ama yine böyle oluyor, yine böyle oluyor. Ay hiç de sohbet edemedim çünkü sohbet edecek bir konu da bulamıyorum. Yani makyajı anlattım işte. Öğrenmek isteyen girip bakabilir. Böyle hafif bir tonda ruj süreyim ki göz makyajım ortaya çıksın. Evet, bu makyajım da böyle oldu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Eğer sona kadar izlediyseniz ne mutlu bana. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edin. Bu da böyle bir video oldu işte. İlk defa gördüğünüz üzere bahçede makyaj yaptım. Ben beğendim. Artık buraya çıkıp çıkıp makyaj yapabilirim. Çok rahat hissediyorum kendimi şu an. Çünkü ilk ön yargımı kırdım ve çıktım dışarı. Böyle oldu. Fazla uzatmayayım lafı. Karantinada kalın, evde kalın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.